Ey uzaklardan yüreğime düşen yar, sana bir itirafım var. Ansızın girdiğin bu kalpte bir ömür boyu yerin var. Gel ey yar, yüreğimde dinlen biraz, sana bir nefes kadar ihtiyacım var. Uzaklardaki nefesim, sol yanım. Ey sevgili, güneş de benden uzakta, ay da. Ama hiçbir sabahım güneşsiz, hiçbir gecem aysız geçmiyor. Tıpkı yüreğimin senden vazgeçmediği gibi. Ey gözlerime sürme diye özlemini çektiğim yar, uzakta olsan ne yazar? Ben kalemi gönlüme değdirir, yine seni yazarım. Birbirimize ne kadar uzak olsak da ben hep senin yanındayım. Ben seni uzaklarda sevdim. Ben seni mısra mısra döktüğüm şiirlerde sevdim. Ben seni dilimle değil, yüreğimle sevdim. Sesini duymasam bile sözlerimdesin, şiirlerimdesin, yanında olmasam bile kalbimdesin. Seni özlemek bile huzurken, sana sarılmak kim bilir nasıl bir duygu. Nasıl oluyor da bu kadar uzaktaki birini böyle seviyorsun diyorlar. Gözü gözüme değil, yüreği yüreğime değdi, bilmiyorlar ömrüm. Uzakta bir şehirdeyim, yüreğimi sana bıraktım. Uzakta bir sevdadayım, umutlarımı sana bıraktım. Yalnızlığı alıp koynuma, gülüşlerimi sana bıraktım. Sebebim sensin unutma, ben aklımı sende bıraktım.